Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben tabletimde yer açacağım. Yerim yok arkadaşlar. Herkese merhaba. Arkadaşlar e, benim eski hesabım vardı hatırlarsanız. Hatırlarsanız benim eski hesabım vardı. O hesap internetten dolayı gitti. Silindi yani. Supercell'e bağlamak istedim. Bağla, bağlayamadım o zamanlar. Bilim mi bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar şöyle iki bin kupalık bir hesaptayız. Benim hesabım gene kastım ben. Ama kötü hesap yani. Ben hala beğenemedim. Annemin hesabı, annemin telefonu daha güzel arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. Şunları alalım. Arkadaşlar ben yer açacağım. Tabletimde yer açacağım. Ee, yoksa çok uzun videolar falan çekemeyeceğim. Yani şu anda on beş dakika kırk bir saniye mi ne çekiyor biliyormuşum. Tabii ben tabletten çektiğim için ondan aa bedava şey verdi. Şansa bak. Ya. Ya bir, bir kere güzel bir şey ver ya. Of. yüz elli beş, yüz yirmi. Nereden kazanırız onu? otuz tane şuradan verse. yüz, yüz on, yüz yirmi. Tamam. O hangisiydi? Özel teslimat. Buysa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu pizzayla bunu aldım ben. Meeple almadım. Ama ben arka kolt alacağım. Hı. Annemin isterseniz siz... Ya arkadaşlar bakın. Herkes bak. Benim Rana, yani Rıza diye bir tane arkadaşım var. Ona Brawl Pass almışlar. Aliro'ya da Brawl Pass almışlar. Bu ne? Bu nereden çıktı? Bu yani şurada verildi değil mi Brawl Pass'te? Or- orada veriliyordur. Şöyle bakalım. Belki şu kostümü aldıktan sonra veriliyordur. Olabilir yani. Bakalım. Şu var.
Hmm. Bilmiyorum yani. Belki onu aldığında verilebilir. Giz özel teslimata girelim. Arkadaşlar merak etmeyin, yer açacağım. Ondan sonra oynayacağız. P U B G çok yer kaplıyor. altı buçuk gigabayt gibi bir şey. Ondan arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Hoppa. İyi, sen naneyi yemedim. Ben naneyi yemişim. Evet Dynamike. Bak bot gibi oynama. Lütfen. Vurdum. Vurdum değil mi? Vurdum. Neyse canını çok aza düşürdük bari. Öyle. Evet ben bir kolsuzum. Öleceğim. Aga. Eskiden Dynamike Pro'suydum. Şimdi bir neyim acaba, çok merak ediyorum. Ya öl ya. Ya öl öl. Öl artık aga. Bak başlatma. Aferin o. Ama heh, tamam öldü. O kadar da kolsuz değilim arkadaşlar yani. Abarttıysanız o kadar da kolsuz değilim. Onu söyleyeyim. Ulti, ulti atacak. Buna eminim. Ben Maple'la ulti kullanırım. Attı Dynamike. Lan Dynamike. Oğlum. O ulti tutmazsa bak.
Dynamike. Tamam. Tamam. Bu bot. Dynamike değil. Buzz Lightyear da. Bu olmadı. Bu olmadı. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Hızlı Dynamike. Dynamike hızlı, tamam. Tamam, ulti var. Benim. Benim yok benim. Şeyim var. Tamam. Tamam. Tamam, kazandık kazandık. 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 yedi bin beş yüz yirmi dokuz puan artı çarpı çarpı yirmi yedi bin sekiz yüz doksan, şu anda ikinciyiz. Evet arkadaşlar, bu hesap çok şanssız. Onu ilk olarak söyleyeyim yani. Çok şanssız bir hesap. Şuraya yani dokuz yüz yirmide kalma ya. Yani. Neden ben üçüncüyüm? Uf, arkadaşlar vallahi ben ister böyle güzel bir ee, şeyden çekmek, böyle güzel bir bilgisayardan çekmek isterdim. Ama yapacak bir şey yok işte arkadaşlar. Yani ne yapalım? Yani ne yapalım? Evet arkadaşlar, ne yapalım yani? Of be. Böyle ay adını söylemeyeyim. Reklam olur. Of be ya, of. Güzel bir tabletten böyle. Hani P U B G mesela yirmi gigabaytta olan güzel bir şey olur diye kaldı. Kalırdı bana on dört gigabayt. Of be. Arkadaşlar. Of. Arkadaşlar.
Adını size söylemeyeceğim. Sonra. Sonra. Çünkü şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Zaten dokuz dakika oldu. dört dakika gibi bir şeyimiz kaldı. Ondan dolayı iptal. Dur şimdi acaba ne yapsak? Hangisini yapsak? Evet. Arkadaşlar ya anladınız ya anlamadınız. Anlamadıysanız ben size şimdi söyleyeceğim. Bence anladınız. Bence anladınız. Bak bence anladınız. Ha. A. Hı. Bence anladınız arkadaşlar. Anladınız değil mi? Çok da kötü oldu he. Çok kötü oldu. Aslında doğru ya arkadaşlar. Böyle yapılıyordu bu değil mi? Ben unutmuk. Ben unutmuşum. Buralara şunları koyalım. Aa.
A a hop hop hop. İki dakikamız kalmış. Merak etmeyin, ben yer açacağım. Siz merak etmeyin. Gerekirse P U B G'yi sileceğim, sonra yeniden yükleyeceğim. Gerekirse onu söyleyeyim. Arkadaşlar. Hı. Nasıl oldu? Bence hiç de fena değil. Şunları şöyle silersek daha güzel gözükecek gibi bir hissim var. Evet, yani şu anda daha güzel gözüktü. Evet arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa evinizi basarım. Basarım. Bay bay.